Hasretin hükmü beni benden etti. Özlemin yükünü çekemem artık. Kavuşma arzusu sabrımı yendi. Göz yaşım kurudu. Dökemem artık. Hatırım büyüktür. Ben de başta acım. Gönlümü görmüşüm. Gidemem artık. Yüreğim kırılmış. Yoksuz ilacı. Merhem çare etmez. Süremem artık. Gelişin huzurdu. Gidişin hasret. Bir sıkır mektubun beklemem artık. Bir yanım eksik. Bir yana Muhammed Zülfünün teline Dayanam artık Ocağımı yakıp gittin ellere O bile ısıttı Sandırmam artık İsyan etmem artık kahvefele Çarkını kırmışlar Döndürmem artık Herkes kaderiyle yaşar dünyada bir daha dünyada gelemem artık. Senden de olsam fayda etmez Süda. Ben senin vebalin veremem artık. Sorma sakın, sorma sakın bana kim de kabahat. İsteme, isteme sözünden dönemem artık. Kanı için. Aktı cerahat Öyle bir baktım ki Öyle bir baktım ki ölemem artık Öyle bir baktım ki Ölemem artık